Bilirsiniz, Çerkesler çok uzun zaman tarım ve hayvancılıkla uğraşıp geçimini bununla sağladı. Şu an bile milli yiyeceğimiz olan patatesi ekemediği için her gece kabuslar gören vatandaşlar olduğu kulağımıza geliyor. Kimileri ise şehirde yaşadığı için patates ekemiyor. Bundan dolayı depresyona girip psikolojik destek almak durumunda kalıyor. İşin şakası bir yana, bilim insanlarının çalışmalarına göre Kuzey Kafkasya'da tarım Neolitik dönemle başlar, hatta Çerkeslerin tarımda ileri ve gelişmiş olabilecekleri düşünülür. Böylesi müsait bir ortamda da Çerkes mitolojisinde tarımla ilgili bir tanrının olmayacağı düşünülemez. Bahsettiğimiz bu tanrı ise söylencelere göre en yüksek saygınlığı olan Thağalec'ten başkası değil. Tarımdaki bolluğun, bereketin tanrısı olan Thağalec, elinde altın asası olan aksakallı biridir. İkisi de tanrı olan Amış ve Mamış, Thağalec'in kardeşleridir. Anlatılarda Thağalec'in evli olduğundan bahsedilir. Hatta Tlepş'i Tlepş yapanın Thağalec'in karısı olduğu söylenir. Bunun hikayesi ise şöyledir. Bir keresinde Tlepş onlara yiyecek verdiği için Thağalec'in karısı Taşo'ya yalvarır. Bunun üzerine Taşo, Tlepş'i ateşten korkmaz ve vücudunu yanmaz hale getirir. Bereket tanrısı Thağalec çok çalışkandı. Bunun için Ta çalışmayı Thağalec'in kontrolüne vermişti. O da topraktan ne kadar mahsul çıkacağını belirler, insanlara toprağı nasıl süreceklerini, nasıl tarım yapacaklarını öğretirdi. İnsanlar da Thağalec'e o kadar saygı duyarlardı ki bazı yiyecekleri onun adıyla anarlar, yemin ederken onun adıyla yemin ederler, hatta şölenlerde onun adına uçlar oynarlardı. Thağalec bu kadar yüce, büyük ve saygın bir tanrı olmasına karşın ölümcül bir hastalığa yakalandı ve öleceğini anladı. İnsanlara son kez yardımcı olmak için onlara bildiği bütün bitkileri verdi. İnsanlar da toprağa sürmeye başladıklarında, harmana geldiklerinde ona dua etmeye devam etti. Bu ürünlerle yaptıkları yemeklerde de Thağalec'in payını katmayı ihmal etmediler.